Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerden video çekmiyorum arkadaşlar. Yani böyle bir video çekme şeyim değildi arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne tür videolar çekeyim arkadaşlar? Sizlerden sormanızı istiyorum. Yorumlara yazın. Yorumlar açık olmazsa arkadaşlar yorum açık olan bir tane videomun altına yazın. Ben onu mutlaka görürüm ve bir tane yani beğenirim arkadaşlar. Yani görürüm ben yorumunuzu. Yani mesela soru cevap istiyorsanız soru cevap çekerim. Telefonumda ne var istiyorsanız telefonumda ne var çekebilirim. Ev turu istiyorsanız ev turu çekebilirim. Odamı düzenliyorum kendine çekebilirim. Yani siz nasıl challenge istiyorsanız challenge çekebilirim. Siz nasıl istiyorsanız arkadaşlar öyle olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar açık olmazsa da dediğim gibi bir video yorum açık olan videomun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Like de atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yani yarın video atacağım arkadaşlar. Ben yarın fikrini, yani şimdi ilk hemen fikrinizi yazın arkadaşlar. Yarın videomu ona göre çekeyim arkadaşlarım. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.